Yurt dışındaki öğretmenlerle Skype'tan bağlanarak birebir görüşüp öğrendiklerini oraya aktaracaklar.
Trakya Romanları Eğitim Geliştirme ve Kültür Araştırma Derneği ile Edirne Belediyesi işbirliğinde başlatılan Deniz Yıldızı Projesi kapsamında Edirne'de dezavantajlı mahallelerde yaşayan çocukların eğitimlerinin temelini oluşturacak yabancı dil ve bilgisayar dersleri ileriki günlerde internet üzerinden canlı olarak başlayacak. Edirne Dernekler Federasyonu binasında 30 gün sürecek dersler kapsamında İngiltere ve Kanada gibi ülkelerden bağlanacak yabancı öğretmenler çocuklara eş zamanlı ders verecek.
Edirne Dernekler Federasyonu'na bağlı Trakya Romanları Eğitim Geliştirme ve Kültür Araştırma Derneği, Edirne Belediyesi ile gerçekleştirmiş olduğu Deniz Yıldızı Projesi Türkiye'de ilk ve tek olma özelliğini taşıyor.
Edirne Belediyesi'nin başlattığı proje kapsamında dezavantajlı bölgelerde yaşayıp burs ve kurs imkanı olmayan öğrencilere yabancı dil ve bilgisayar dersi verilecek. İlk eğitimlerinde Kanadalı eğitimci Kim Ion Ekiz tarafından geçtiğimiz haftalarda alan öğrenciler, önümüzdeki günlerde ise internet üzerinden canlı olarak yurt dışından bağlanacak öğretmenler tarafından yabancı dili öğrenecek.
Öğrendiklerini yurt dışındaki öğretmenlerle Skype'tan bağlanarak birebir görüşüp öğrendiklerini oraya aktaracaklar.
Trakya Romanları Eğitim Geliştirme ve Kültür Araştırma Derneği Başkanı Çetin Örs, 30 iş günü boyunca devam edecek olan İngilizce kurslarının yanı sıra bilgisayar, fotoğraf ve benzeri gibi derslerin verileceği eğitimlere katılım sınırının olmadığını ifade etti. Haftada 5 gün verilecek kursta ileriki dönemlerinde derslerin internet üzerinden canlı olarak devam edeceğini kaydeden Örs, söz konusu projenin Türkiye'de ilk ve tek olma özelliği taşıdığına dikkat çekti.
Edirne Dernekler Federasyonu'na bağlı Trakya Romanları Eğitim Geliştirme ve Kültür Araştırma Derneği, Edirne Belediyesi ile gerçekleştirmiş olduğu Deniz Yıldızı Projesi Türkiye'de ilk ve tek olma özelliğini taşıyor. Özellikle gelecekten çok şey bekleyen çocuklarımıza yalnız olmadığını hissettirmek, onlara yol göstermek ve onlarla beraber mücadele etmek. Bu mücadelede Edirne'deki kurum ve kuruluşları da bu mücadelemizde bizlerle beraber olmalıdır. Türkiye'deki romanların temel sorun alanları yoksulluk ve sosyal dışlanmadır.
Roman öğrencilerin ileride okul ve iş hayatına kurslar sayesinde hazırlıklı ve temel eğitimini almış olarak katılacağını belirten Örs, belediyemizin katkılarıyla düzenlenen bu projenin dezavantajlı bölgelerde yaşayan ve yıllarca eğitim konusunda büyük eksiklikler yaşayan Romanlar için büyük bir atılım olduğunu düşünüyoruz. Biz de dernek olarak buradaki bilgisayar, internet ve projeksiyon cihazı gibi materyallerle projeye katkı sağlıyoruz. Umarım hedeflenen ve beklenen verimi alırız ve çocuklarımız İngilizcelerini geliştirebildikleri kadar geliştirirler şeklinde konuştu.
Almanca, bilgisayar ve bilgisayar ofisel kullanım, Bu dersleri alacaklar. Photoshop, fotoğrafçılık gibi dersler alacaklar. Yurt dışından Skype'le bağlanacak öğretmenlerimiz var. Öğrendiklerini yurt dışındaki öğretmenlerle Skype'tan bağlanarak birebir görüşüp öğrendiklerini oraya aktaracaklar. Bir ay düşünülüyor. 30 iş günü. Belediye başkanımızın istediği de buydu zaten.